Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Şanlıurfa ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. 13 Halfeti 41.258, 12 Hilvan 43.216, 11 Bozova 54.872, 10 Ceylanpınar 89.826, 9 Harran 92.549, 8 Birecik 95.683, 7 Suruç 102.944, 6 Akçakale 118.426, 5 Viranşehir 204.100, 4 Karaköprü 237.158, 3 Siverek 266.369, 2 Eyyübiye 382.974, 1 Haliliye 385.881. Şanlıurfa'nın toplam nüfusu 2.115.256. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.